Dördüncü tema: Vatandaşlık. Toplu yaşama kuralları. Annem ve babam en büyük saygıyı kendimize ve yakınlarımıza göstermemiz gerektiğini söyler hep. Yani önce biz temiz ve bakımlı olacakmışız. Bu kendimize duyduğumuz saygı demekmiş. Sonra ailemize karşı saygılı olacakmışız. Bir şey isterken lütfen, istediğimiz verildiğinde teşekkür ederim diyecekmişiz. Günaydın, iyi akşamlar gibi gündelik yaşamda kullandığımız ifadeleri ise hiç unutmamamız gerekiyormuş. Ayrıca birbirimizin özeline saygılı olacakmışız. Yani oda ya da tuvalet kapısı kapalı ise pat diye açmayacakmışız. Birisi giyiniyor ya da banyo yapıyor olabilirmiş. Mutlaka önce kapıyı tıklatıp beklememiz, izin verilince kapıyı açmamız gerekiyormuş. Bir de evde birbirimize yardımcı olmalıymışız. İnsanlarla yaşarken, yani sosyal yaşamda dikkat edilecek ne çok durum olduğunu düşündüm. Önce kendimize, sonra ailemize ve çevremize saygılı olmak, toplum içinde yaşamamız için altın kurallarmış. Defne Ongun Müminoğlu, Sosyal Yaşam. Kısaltılmıştır.